Sahabeler diyorlar ki zikir için toplanmıştık. Hepimiz. Yani bir, bir grup cemaat sahabeden var ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara zikir yapmıştır özel. Diyor toplanmıştık diyor Hazreti Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem hel fikum garibun dedi. İçinizde yabancı var mı dedi. Diyor hepimiz böyle baktık sağa sola, yok ya Resulullah dedik. Ellerinizi kaldırın dedi ve zikre başladı diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu hele hel fikum garibun, içinizde yabancı var mı derken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu zikir telkinini almamış olan biri var mı? Varsa onu çıkarın o şekilde ondan sonra yapın. Onları garip. Zikir halkasında zikrin talimiyatını almış olan kişi ayrıdır. Diğeri garip olarak kabul edilir. Garip yani bu işi bilmeyen. Bu işe dahil olmamış olan. Yoksa kötü bir manada, günahkar gibi kötü anlamda filan değil haşa. Hazret Kuddisesi bazıları diyor ki bu hadisten kasıt işte Peygamber Efendimiz içerisinde içinizde gayrimüslim var mı diye soruyor. Gayrimüslim olması mümkün değil ki ortamda zaten. O yanlış bir yorumdur. Hazret diyor ki böyle bir şey ihtimal değil. değil. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hel fikum garibun, içinizde yabancı var mı diye sorarken zikir talimatını almamış olan var mı içinizden, onu o şekilde sordu. Anladınız değil mi? Hatme-i Hacegan'da edep şarttır, saygı, kalbine hakim olmak, fayda görmeniz için. Şarttır bir. İkincisi mutlaka kalbinizi üstadınıza bağlamalısınız. Bu yüzden Hatme-i Hacegan'da ilk yirmi beş estağfurullah'a getirdikten sonra birkaç saniye bile olsa gözünüzü yumduktan sonra birkaç saniye bile olsa üstadı hayal edin. Mürşidinizi hayal edin. Çünkü fayda oradan, çeşme o. Bizim evimizdeki çeşme Şeyh Burhanettin'dir. Pınarın başında Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam var. O, o çeşmede herkesin evine bir çeşme. Bizim hepimizin evindeki kaynağımız, çeşmemiz Seyyid Molla Burhanettin Hazretleri Kuddisi. Biz kasemizi o çeşmeye tutacağız. Kalbimizi o pınarın önüne açacağız ki Cenab-ı Allah bizi rahmetinden mahrum etmesin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine Allah-u Teala'nın akıttığı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği o feyzin talibiyiz biz.